Konak Belediyesi'nden KHK'lılara müjdeli haber geldi. KHK'lı olarak çalışan 745 işçinin belediye şirketine geçiş süreci tamamlandı.
Hepinize hayırlı olsun.
Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, Konak Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde çalışanlarla bir araya geldi. Batur, belediyede KHK'lı olarak çalışan 745 işçinin haklarının verileceğini açıkladı.
Bugün itibarıyla yazı gelir gelmez ben sorumluluğu üzerime alıyorum ve KHK'lı arkadaşların haklarının verilmesi noktasında bugünden itibaren çalışmaya başlatıyorum. Aynı kararlılıkla, aynı dayanışma ruhuyla birlikte çalışmaya ve konağı hak ettiği noktaya getirmek için hep birlikte burada bulunan bütün arkadaşlarımızla birlikte çalışmaya hazırız. Sendikada arkadaşlarımız burada. Yarından itibaren şirketimizde görüşmelere başlasınlar. Bu artık kafalardaki soru işareti de bitsin. Hep birlikte çalışmamıza bakalım.
Batur, kendisinin de çalışanlardan bir isteğinin olduğundan bahsetti.
Ama benim de sizden bundan sonra bir isteğim var. Çok daha fazla çalışacağız. Çok daha fazla üreteceğiz. Konağa, Konak Belediyesi'ne söz gelmeyecek şekilde hizmet üreteceğiz. Sizlere güveniyorum. Ben de size bu konuda güveniyorum. Onun için yeni başkan yardımcınızla birlikte müdürümüz, yepyeni bir kadro ve çalışma arkadaşlarımızla birlikte neydi sloganımız? Birlikte konağı en güzel yere getireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize, ailelerinize, konağımıza, belediyemize hayırlı olsun. Hepinize teşekkür ederim.
Batur, müjdeli haberin ardından vaka sayılarının arttığına dikkat çekti.
Birinci konumuz yine Covid-19. Vaka sayıları gitgide artmaya başladı değerli arkadaşlar. Onun için sizlerden ricam, bütün çalışma arkadaşlarımızdan, hem sendika yöneticilerimizden, hem diğer çalışma arkadaşlarımızdan ricamız, bu sosyal mesafe, maske olayına çok dikkat edelim. Ve evlerinizde, yakınlarınızda bir vaka olayı oluştuğunda lütfen ilgili birimlerinize bunu muhakkak bildirin. Bizim her şeyimiz burada. Temizlik, park, bahçeler. Eğer bu birimler iş yapamazsa hepimiz kaduk kalırız. Onun için en önemli olay bence bu sıkıntıyı paylaşmaktır, bilgilendirmektir ve bu kurallara uymaktır. Onun için sizlerden ricam bu mesafe işlerine ve diğer konulara çok dikkat edin.